Annemin Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Siz de kanalımıza abone olarak tüm videolarımı izleyebilirsiniz. Her hafta yeni videolarla karşınızdayız. Lütfen takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an tereyağlı bulgur pilavı yapımına başlıyoruz. 1'e 2 koyacağız ölçü olarak. Kaynamış sudan 2 kase, biraz 2 kase olmak için biraz daha koy. 2 kase tenceremize alıyoruz. İçerisine tuzunu ekliyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi bulgurumuz bir kaseye konuyor. Bulgur ne tercih ediyoruz? Pilavlık bulguru kasenin içerisine gördüğünüz gibi koyuyoruz. Su kaynamaya başladıktan sonra bulgurumuzu suyun içine koyuyoruz.
Arzuya göre bulgur yıkanır ama biz yıkamıyoruz.
Bazı yerlerde bulguru yıkanıp koyuyor. Ama bizim yöremizde bulguru yıkamadan direkt koyuyoruz. Daha sonra ise gördüğünüz gibi ağzını kapatıyoruz. Küçük gözle kısa aldıktan sonra suyunu çekene kadar pişmeye bırakacağız gördüğünüz gibi. Şu an pişmesini bekliyoruz. Suyunu çekmesini bekliyoruz gördüğünüz gibi bulgur pilavını. Altının kısıkta olmasına özen gösterin ve bekleyin. Gördüğünüz gibi pilav suyunu çekmeye başladı. Son derece lezzetli ve güzel görünüyor. Bulgur içini çeke çeke güzel pişiyor. Son derece lezzetli olacağına adım kadar eminim. Gördüğünüz gibi pilavımız suyunu tamamen çekti.
Sabahtan önce ise yine trafik çok yoğundu.
Gayet güzel görünüyor.
Okulların kapalı olmasına rağmen özellikle sabah ve akşam saatlerinde İstanbul'da kritik noktalarda trafik kilitlendi.
Yaklaşık kaç dakika sürdü? Yaklaşık 10 dakika sürdü suyunu çekmesi. Tane tane güzel.
Valla sizin yaşadığınız yerlerde nasıl durum bilmiyorum ama genelde yürüyorken arabalar yani normal.
Bu kaliteli lezzeti siz de evinizde deneyebilirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi kesinlikle unutmayın.
Maskeyi takan çıkmış dışarı.
Biraz sonra yağını koyacağız ve sunum yapacağız.
Kimisi çıkarmış, kimisi şurasına kadar.
Evet, gördüğünüz gibi şimdi yağ ekledik, yağı gördüğünüz gibi. Yağ olarak 2 kaşık tereyağıyla yarım çay bardağı sıvı yağı karıştırdık. Şu anda altını açtık ve erimesini bekliyoruz. Biz biraz yağlı sevdiğimiz için bu şekilde yaptık. Normalde daha az yağ kullanabilirsiniz. Ancak yağ gerçekten ama gerçekten bulgur pilavına inanılmaz bir lezzet veriyor. Gördüğünüz gibi yanında da başka bir yemeğimiz olan tarhana pişiyor. Onu da kanalımızdaki diğer videolardan bakabilirsiniz. Evinizde güzel bir menü için kanalımızı takip etmeye lütfen devam edin. Şu an yanındaki güzel ses duyuyorsunuz. O inanılmaz rahatlatıcı ses.
Evet, şu an yağın olmasını bekliyoruz. Evet, yağ pişiyor. Gördüğünüz gibi. Sesler son derece güzel. Lezzetli sesler geliyor. Birazdan bulgur pilavına ekleyerek yağı, bulgur pilavıyla yağı buluşturarak pilavımıza son halini vereceğiz. Biraz dinlendi pilavımız. Suyunu çekti, dinlendi. Gördüğünüz gibi göstereyim şu şekilde. Hala duman üstünde. Güzel bir görüntüsü var. Birazdan bulgur pilavını bitireceğiz. Evet, şu anda yağını ekliyoruz gördüğünüz gibi. Sese dikkat. Nefis sesler. Şimdi sese dikkat. İşte bu sesler lezzetin anahtarı. Yağımızı ekliyoruz. Kalan yağlar da bu şekilde. Önemli bir püf nokta bu. Ekledikten sonra şimdi karıştırma işlemine geçiyoruz. Altı açık olmayacak arkadaşlar karıştırma yapılırken. Lütfen buna özen gösterin. Bu tip sorular geliyor bize. Ve pilavımızı karıştırıyoruz güzel bir şekilde. Gördüğünüz gibi buram buram yağ koktu buralar. Gerçekten çok güzel. Ve şu anda pilavı sunumunu yapıyoruz. Bunu kaseye koyup şekil verebileceğiniz gibi böyle sunum tabağınıza güzel bir doğal bir görüntü içinde bu şekilde doğal bir görüntü için bu şekilde serbest bir sunum yapabilirsiniz. Yanında başka yemeklerimiz de olacak. Tarhana çorbamız ve karnıyarığımız da var. Gördüğünüz gibi. Karnıyarığımızın sunumuna geçiyoruz. Karnıyarığımızın sunumu ise göründüğü gibi bir bulgur pilavı eşliğinde sunum yaptık karnıyarığımızda. Karnıyarığımız son derece güzel durumda. Bir kıvamını görebilir miyiz karnıyarığın? Hafif bir şekilde parçalanıyor. Gördüğünüz gibi bulgur pilavının yanında çok güzel de yakıştı. Bulgur pilavımız son derece güzel. Şimdi tadına bakacağız. Tadını yapacağız. Şöyle göstereyim size kıvamını. Ve tadına bakıyoruz.
Ortakladı ya.
Gerçekten, gerçekten çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Siz de kanalımıza abone olup diğer videomuzu izlemeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.